söyleyeyim. Allah'a şükür benim dokunulmazlığım şeyi hem milletvekillerinin hem meclis üyelerinin hem Cumhuriyet Halk Partisi Bandırma grubunun tacizle ilgili dokunulmazlığımın kalkması istenmiyor. İstenmiyor değil mi Erdem abi? Neden istemiyor biliyor musunuz? Ben milletvekili adayı yapıldığım zaman Cumhuriyet Meydanı'nda bir tane afiş asmıştık biliyorsunuz değil mi? O afişteki o afişi asıp da görevi kötüye kullanmışım o afişi asmakta. Ondan dolayı açılmışım. Hiç umurum bile değil. Hiç olmazsa yüz kızartıcı suçum yok. Ama bazı insanların yüz kızartıcı suçu olur da yüzü kızarmaz. Ona ne diyeyim kardeşim ya? Bunu da bu vesileyle Cemal'cim anlatmış oldum.
Teşekkür ederiz.
Onu da gördüm. Şimdi bu siyasi konular sevgili Eşref kardeşimin dediği, söylediklerine de bir katkı olsun diye söylüyorum. Ben Bandırma'da doğmaktan, Bandırma'da doymaktan, zengin, Robert Kolej'lerde bilmem nelerde okumuş bir insan değil, Bandırma'da Tatlıcı Ali Efendi'nin oğlu olup, paspas yaparak, dondurma satarak bu makama gelen bir insan olarak Bandırma'dan, Bandırmalı'dan, Bandırma'ya hizmet etmekten bu görevlere hem il genel meclis üyesi olarak, hem üç dönem milletvekili olarak, hem belediye başkanı olarak bu işi yüzümüzün akı ile yapmış şerefli bir AK Partiliyim. Bundan şeref, onur ve kıvanç duyuyorum. Benim milletvekili olarak da bir yıl sonra yapılacak olan belediye başkanlığı seçimlerinde de seçilecek olan arkadaşa katkıda bulunmaktan da öte doğal hiçbir şey olamaz. Olmayacaktır da. Ben bu Bandırma'nın caddesinin de, ben bu Bandırma'nın sokağının da, ben bu Bandırma'nın meydanının da, sahilinin de her şeyinin imzasını atmış, her şeyini metresine kadar bilen adamım. Katkıda bulunan ve bulunacak olan adamım. Eğer ki bundan sonraki yönetimler bize danışman olarak sormak üzere bir şey sorarlarsa, katkı isterlerse her zaman bu can bu tende durduğu müddetçe de Bandırmamız için çalışacağız. Bunu hiç kimse şey yapmasın, karışıyor marışıyor falan demesin. Bakın, şimdi söz veriyorum. Bazı insanların Mehmet Kılkışlı ile bunu da görüştük. Bandırma'da Bandırma Spor'un kalma yerini, Bandırma Spor'un kalma yeriyle beraber bu hale gelmesini, Bandırma'ya tribünlerin yapılması için valiyle konuşulup paraları aktarmayı, Bandırma Spor'a Bandırma Spor'a tahsis edilmek üzere o sahildeki otoparkları yapan Sedat Bey'im ben miyim? Benim değil mi? Benim. Sedat Bey'in Bandırma Spor'a katkı için sadece bundan önce yirmi yıl önce Erdem abilerin kurduğu Spor Vakfı'ndan ve Eğitim Vakfı'ndan oradan alınan paraları Bandırma Spor'a sanki babasının cebinden aldı, benim çok param var, çok param var diyor ya, kendi çok paralarından sanki alıp da bir avuç vermiş bir insan gibi konuşmasında doğru bulmuyorum. Bazı insanların, Mehmet Kılkışlı'nın ifadesiyle söylüyorum, bazı insanların kaymakam ve aleyhimize neden kışkırtıldığımızı da orada tez, kötü tezahüratta anıldığımızda anlamış değilim. Ben onlardan kırılan kırılacak bir adam değilim. Öyle bir derdim yok. Ama bir yıl sonra olacak olan seçimlerde Bandırma Spor'a dönemimizde olan katkıların en az bir mislini daha katkı yapmak üzere, katkı yapmak üzere en kral katkıyı yapacağımıza söz veriyorum. Nasıl yapıyor diyeceğiz şimdi? Diyecekler ki atıyor diyecekler. Öyle diyecekler değil mi? Ben Bandırma Spor'u o bazı bindirilmiş kıtaları belediye yöneticileri tarafından gitsinler Mehmet Kılkış'la tartışsınlar. O insanları, bize kötü tezahürat yaptıran insanları bugün Türkiye Cumhuriyeti'nde sekiz yüz küsür tane kaymakam var. Bu kaymakamların içinde sadece Bandırma Belediye, Bandırma Kaymakamı kirada oturuyor, biliyorsunuz değil mi? iki bin nüfuslu, bin dokuz yüz yirmi nüfuslu Balya'nın kaymakamının bile evi var. Gönen'in malikanesi var, Manya'nın malikane, Manyas'ın malikanesi var değil mi? Bizimkisi kirada oturuyor. Ben Bandırma Spor'a otopark kazandırmak için kaymakamın evini yıkmış adamım. Sahili açmak için kaymakamın evini yıkmış adamım. Ama onların yaptığı terbiyesizliklere bak. E, terbiyesiz adamdan bazı terbiyesizlikler beklenir. Güzel şeyler beklenmez ki. Onları da onlara havale ediyoruz. Şimdi